Doctor Who, yılların bir türlü eskitemediği, gerek orijinal gerek de şu an devam eden modern serisiyle fazlasıyla ses getiren bir bilim kurgu. Peki yıl olmuş 2020. 13 doktor gelmiş falan, hani ben niye bu devirde bu seriye video çekiyorum? Sormanız gayet normal ve bunun da cevabı kanaldaki çoğu şey gibi. Çünkü izliyorum ve hakkında konuşmak istiyorum. Yani istesem zaten beni gaza getirip başlamaya teşvik eden Kardelen'le de konuşurum da hani maksat kanalda içerik olsun, hani malum dizi incelemelerimiz de var zaten. Ve evet, sebebinden bahsederken söylemedim ama hani az önce ister istemez söylemiş oldum. Kendisi malum inanılmaz bir Doctor Who hayranı ve beni de seriye geri dönmeye ikna etti. Kendisi de Jojo izleyecek inşallah. Bir nevi birbirimize dizilere başlattık denebilir. Ama baştan söyleyeyim, ben zaten Doctor Who'ya sıfır değildim. Ortaokul döneminde falan izlemeye başlayıp Peter Capaldi yani 12. Doktor'un ortalarına kadar izlemiştim. Yani genel olaylara hakimim ama aradan o kadar zaman geçti ki ana olaylar harici çoğu şey benim için muallakta denebilir. O yüzden de zaten bunlar öyle inanılmaz detay dolu, her şeyi inciğine cinciğine tartıştığımız videolar değil, genel hatlarına bakacağımız, güzel şeyleri konuşacağımız, kötü şeyleri söveceğimiz muhabbet tadında videolar olacak.
It also travels in time.
Öncelikle Doctor Who neydi? Doctor Who emekti. Doctor Who sevgiydi. Doctor Who mutluluktu. Hayır. Doctor Who aşırı ama öyle böyle değil, aşırı yaşlı bir adam ve genç yardımcısı veya yardımcılarının zamanın ve evrenin farklı farklı uçlarına giderek maceralara atılmasıydı ki dizide zaten ben daha fazlasıyım demiyor. Bu devirde artık hani şu noktada bilmeyenler var mıdır bilmiyorum ama Doctor Who bir nevi bölüm süresi uzun bir sitcom gibi diyebileceğimiz, sezon boyu işlenen tek büyük bir hikayenin değil de genellikle bölümlük veya iki bölümden oluşan hikayeleri izlediğimiz anlatıma sahip bir bilim kurgu. Sezon içinde önceki bölümlere bağlanan şeyler olabilir ama dediğim gibi tüm sezonu kapsayan genel hikayeler genellikle olmuyor. Peki bu kötü bir şey mi derseniz hayır değil, çünkü aslında gayet güzel hikayeler var. Onlara sonra gireceğim. Anlatım tekniği ve verdiği ilginç konseptler sağ olsun kendini izletmeyi başarıyor. Ayrıca gelecek için habercisi olduğu olaylar ve gizli arka plan lore'unu merak ettirebilmesi sayesinde sizlere fazlasıyla da kendini izlettiriyor.
We have trees.
9. Doktor'u kapsayan ilk sezonda da aslında her detay verilmese de bir miktar lore gördüm ve kesinlikle daha detaylı görmek istediğim olaylar olduklarını söylemeliyim. Hani öncelikle ciddi ciddi bilmeyenler için en azından girişi özetlemek gerekirse, şimdi öncelikle Zaman Lordu denen bir ırk var. Bu bizim doktorun ırkı. Bu adamlar Dalek isimli tuzluğa benzeyen robotik bir ırkla, hani daha doğrusu zırhlı bir ırkla savaşa giriyor ve savaşın sonunda iki taraftan canlı çıkan tek kişi bizim doktor oluyor ki bu muallakta bu doğru mu bilmiyoruz. Doktorumuz da son zaman lordu olarak Time and Relevant Dimensions in Space Kısaca TARDIS isimli zaman makinesine atlıyor ve zaman ve mekanda maceralar atılıyor. İşte ilk bölümde de Rose Tyler isimli bir companion buluyor ve hani işte onunla ilk tanışması ve kısa bir maceralarından sonra Rose'un da onunla gitmeye karar vermesi üzerine sezonun kalanında yaşadıkları maceraları izliyoruz. Ve giriş kesinlikle harikaydı. Doctor Who'yu tam hatırlamadığımı söylemiştim zaten başlarda. Unuttuğum şeylerden birinin de hikayenin ne kadar karakter odaklı başladığını olduğunu söyleyebilirim. Rose'un normal yaşantısı, basit işi, sade hayatı ve gayet sıradan olan çevresini gördükten sonra doktor gibi biri hayatına girince aslında neden hayatını riske atacak hale geldiğini anlayabiliyorsunuz. O macera hissi öyle böyle bir şey değil. Yüz binlerce yıl sonraki dünyanın sonunu izlemeye gitmelerinden tutun, İkinci Dünya Savaşı dönemindeki maceralara bayağı çeşitlilik var. Ama benim favorilerimin kesinlikle 6. bölüm olan Dalek bölümü ve 8. bölüm olan Babalar Günü bölümü olduğunu söyleyebilirim ki ikisinden de niye hoşlandığımdan bahsedeceğim.
You would make a good Dalek.
Tabii ki iki bölümü de burada birebir özetlemeyeceğim ama iki bölümün de ortak yanları ciddi karakter hikayesi anları içermeleri. Dalek bölümü mesela. O zamana kadar tanımadığınız yeni bir şeyle karşılaşıyorsunuz ve aslında asla tahmin edemeyeceğiniz bir şey oluyor. O zamana kadar hep geyik olan ve hep yüzü gülen bu adamın bir anda suratının düştüğünü, öfkeyle dolduğunu, hatta korktuğunu görüyoruz. İşte o sahneden aldığım hissiyat o kadar özeldi ki bir anda doktora karşı o ana kadar duymadığım bir ilgi duydum. Sonrasını merak ettim, hatta heyecanlandım. Ki Dalekleri bilenler şu an bahsettiğim bu merakın ilerleyen zamanlarda nerelere nerelere gittiğini biliyor.
I've got to do this. I've got to end it. The Daleks destroyed my home, my people. I've got nothing left.
Bir diğer harika bölüm de 8. bölüm mesela, Babalar Günü bölümü. Genel hikaye olarak bakarsanız Dalek bölümü kadar önemi yok aslında ama işte beni biliyorsunuz, karakter hikayelerine bayılırım. Her ne kadar Rose'un hareketlerini biraz malca bulsam da gerek babasıyla olan ilişkisine, aralarında geçen muhabbetlerden tutun, genel olan olaylara ve genel duygusallığa kadar gayet güzeldi. Ki her ne kadar Rose karakterini biraz salak bulsam da oyuncu Billie Piper'ın duygusal anlardaki yeteneği gayet iyi olduğundan bayağı güzel sahneler ortaya çıkarabiliyorlardı. Aslında oyunculara girmişken oradan devam etmekte fayda var. Sonra gerekirse hikayeye döneriz ama biz doktordan başlayalım. En iyisi. 9. Doktor. Christopher Eccleston. Hani en iyisi derken bu arada doktor için demiyorum. Yani başlayalım en iyisi anlamında. Neyse. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Bir dönem muhabbeti dönerken hep favorimin o olduğunu söylerdim. Şu an baktığımda ise aynı fikri savunabilir miyim emin değilim. Sevme sebebim büyük ihtimalle daha yoğun olan hikayesiydi ve hani ben bunu favori doktorum o şeklinde yorumlamıştım sanırım ama Christopher nasıl derseniz adam gayet iyi bir oyuncu. Ama şöyle bir durum var ki sorun karakter yazımında. Doctor Who izleyenler zaten biliyorlar bu durumu ama bilmeyenler için şöyle açıklayabilirim. Doctor Who'da bir rejenerasyon durumu var.
Doktorumuz öleceği zaman rejenerasyon geçirerek suratı falan da değişmek koşuluyla bir nevi hayata dönebiliyor. Bunun kendince kuralları var ama henüz detaylarını fazla bilmenize gerek yok. Her doktorun kişiliği de bu rejenerasyon olayından dolayı birbirinden bir nevi biraz farklı oluyor ve 9. Doktorun niye yazıldığını biraz bakınca anlayabiliyorum. Bu bir geçiş karakteri. Malum BBC'nin orijinal seriden sonra modern seriye geçerken insanların nasıl bir doktor aradığını öğrenmek için bir yola ihtiyacı vardı. Eskiden doktorun zaten bir kişiliği vardı ama devir değişmişti malum ve ne olacağı belirsizdi. İşte bu yüzden farklı ruh hallerini üzerinde deneyebilecekleri biraz daha genel bir karakter yazıp insanların en çok hangi yönü sevdiklerine baktılar. Finalde de insanlar biraz daha muzip, eğlenceli bir doktor isteyince bunun sonucuna birazdan geleceğim. Ama bahsetmek istediğim biri daha var. Öyle fazla büyük bir olay yok hani henüz ama Doctor Who evreni için önemli sayılan bir karaktermiş galiba ki kendisi Jack Harkness. Torchwood'u zamanında duymuş biri olarak oyuncuyu bilsem de ana dizideki konumunu bilmiyorum ve merak etmiyorum desem yalan olur. Malum John Barrowman çok karizmatik bir adam ve yakışırdı hani ona bu tarz şeyler. Bu sezonda yardımcı bir karakterdi ve şu anki gidişle pek böyle ekstra bir yan karakterden öteye gidemez ama bakalım dizide neler neler olacak göreceğiz.
Jack Harkness, 133 Squadron, Royal Air Force, American Volunteer.
Bu arada yan karakterler demişken dizide öyle hani isimlerine vurgu yapılıp öğrenmemiz istenen karakterler de yok değil. İşte Rose'un annesi ki şu an adını unuttum, o kadar önemsiz falan veya Mickey var ki ben kendisine 9. Doktor gibi salak Mickey veya Ricky diye hitap edeceğim veya Harriet Jones falan. Rose'un annesi veya salak Mickey baya baya boş karakterler açıkçası ve bir tık da sıkıcılar. Harriet Jones ise biraz daha farklı. Öyle harika falan değil ama yaşanan olaylardan sonra özellikle yılbaşı özel bölümünden sonra onu daha fazla görmek isterim. Olaylar nasıl bir noktaya gidecek bayağı merak ediyorum çünkü.
Doctor! Doctor, what was that? What did he say? What did you say, Doctor? Doctor!
Bunun dışında şu ana kadar Dalek falan dedim ama Dalekler dışında o kadar fazla garip ırk var ki. İkinci bölümde mesela inanılmaz gülmüştüm. Bazıları konsept olarak fazlasıyla garip çünkü ve dönemin imkanları malum doğal olarak biraz saçma duruyorlar. Ağaçlar, Jabba the Hutt ama çakması ve yani suratı Grinch'e benziyor falan hani. Onun dışında insanım diyen ama böyle suratı lastik gibi gerilmiş bir kadın. Kısaca çeşitlilik çok. Gülünç olabilirler ama adamlar harbiden çeşitliliğe kasmış.
Doctor and Rose Tyler. Thank you.
Ve tabii ki son olarak da final var. Şu noktaya kadar detaylara dikkat edenler bu olayın nereye gittiğini anladı zaten. Doktorun rejenerasyonu ve 10. Doktora geçiş.
David Tennant çok kaliteli adam ama Christopher'ın bu gidişine de üzülmedim desem yalan olur. David zaten daha ilk bölümünden Doktor'un farklı olacağını hissettiriyor ama bu onu konuşacağımız bir yer değil. Anlayabileceğiniz üzere ben ilk sezonu gayet sevdim ve ikinci sezonu da yani gayet heyecanlı bir şekilde izliyorum ama o muhabbet için Part 2'yi beklemeniz gerekiyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hello. Okay.